Ulan bir tane akıllı bulmaz ki bizi be. Şansımıza tüküreyim ben, şansımıza. Ama sen olmasan ben onun ağzının payını verecektim abi. Ne öyle ya, milletin içinde bizim elimizi kolumuzu bacağımızı çekiştiriyor.
Beter ol lan. Ben size böyle mi öğrettim? Nerede sizin vicdanınız?
Aşk olsun abi ya. Sen bizim vicdanımızı bilmiyor musun? Ya zengin karının kırmızı montunun aynısını çakmasından almış, biz de karıştırdık, Kur'an çarpsın ya.
Yemin etme lan. Cepçilik de yaparsınız lan siz. Gidin ev soyun bari.
Abi bak kalbimizi kırıyorsun ama. Yani karıları karıştırdık biz, ne yapalım?
Ya abicim şu karıları kızları muhabbetini bir bırakın da şimdi bu polise molise haber verirse ne yapacağız onu düşünelim.
Ya var ya, ihale aldık başımıza, ben size söyleyeyim.
Polise gitmez.
Abi be. Gözünden ateş çıkarıyordu. Ya giderse?
Soymadan düşünecektiniz lan bunu. Hadi şimdi gidip depoya eşyaları alıp yeni eve. Hadi bas.
Ya Kandemir abi, benim aklımdan kötü bir şeyler geçiyor ama.
Ne?
Bu kız ya polise giderse abi?
Ulan tek tek gelin be, tek tek gelin be.
Bahadır ya.
Ne oldu ya?
Soruyorsun aynı şeyi ikinci defa.
Bir kere sordum.
E ben sordum 2 dakika önce.
Kızdırmayın adamı, şu adamı kızdırmayın.
Baba. Baba iyi misin?
Kızım telaşlanma, iyiyim.
Baba şekerini ölçtürmemiz lazım. Memur bey bu halde burada kalamaz. Hastaneye götürmemiz gerekiyor.
Bizim elimizden gelen bir şey yok.
Derya iyiyim ben. Oluyor bazen böyle.
Ya baba böyle olmaz. Ben gideceğim konuşacağım müdürle.
Koğuşta benim gibi bir sürü şeker hastası var. Hepinizi birden nasıl tedavi edelim diyorlar. İlaçlar iyi gelir kızım.
Babacığım mesele ilaç değil ki. Senin perhizin var. Buradaki yemekler sana göre değil.
Sen nasılsın kızım?
İyiyim ben babacığım, iyiyim.
Halan mektup yazmış. Abi senin için her gün dua ediyoruz diyor. İnşallah gerçek anlaşılacak. Bayram edeceğiz gari.
Baba, polisler o adamları bulana kadar sen bu şekilde burada kalamazsın. Ya milli piyango mu çıkacak, sayısal mı çıkacak, ne olacak? Baba? Ah, baba! Babacığım, ya doktor yok mu? Hastaneye götürmemiz gerekiyor. <laughs> Baba! Baba! Hastaneye götürmemiz gerekiyor. Nereye götürüyorsunuz?
Tamam, sakin olun. Revire.
Ne olur şekeri düştü, iğnesini yaptırmamız gerekiyor.
Tamam. Lütfen sakin olun. Lütfen oturun.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?